Herkese selam arkadaşlar. 9 Haziran iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler için iki güzel mücadele seçtim. Ekranda da gördüğünüz gibi Portekiz, Çekya ve İsviçre, İspanya mücadelelerini ele alacağız. İlk olarak Portekiz, Çekya mücadelesiyle başlayalım. Şöyle gruba baktığımız zaman açıkçası Çekya grupta sürpriz işler yaptı diyebiliriz. Önce İsviçre'yi yendi, daha sonra İspanya ile berabere kaldı. Portekiz de İspanya ile berabere kalıp İsviçre'yi 4-0 gibi bir skorla geçti. İki takım liderlik için mücadele edecek şimdi. İki takım da gollü mücadeleler geçiriyor. Portekiz 5 gol atıp 1 gol yedi. Çekya 4 gol atıp 1 gol yedi. İki takım arasındaki mücadelelere baktığımız zaman yakın zamanda hiç karşılaşmadılar. Form durumlarına baktığımız zaman iki takım da gollü mücadeleler geçiriyor. Hücum açısından, gol açısından kısır mücadeleler yaşamıyorlar. Çekya İspanya 2-2, İsviçre 2-1, Galler 2-1 gibi skorlar var. Şimdi bu mücadelede şöyle bir bahis alacağım ben. İspanya ile İsviçre birbiriyle oynayacak. Portekiz kazanıp grupta lider olmak istiyor ki favori de Portekiz. Ama Çekya bir sürprizde Portekiz karşısında yaparak 3 puan alırsa gerçekten önemli bir 3 puan elde eder. O yüzden ben Çekya'nın da mücadele edeceğini düşünüyorum. Portekiz'in savunmasında bazı zafiyetler var. O yüzden ben bu mücadelede gollü bir mücadele bekliyorum. Karşılıklı gole yönelmeyeceğim. Taraf bahisine yönelmeyeceğim. Ben bu mücadelede 2.5 üst gol barajının açılacağını düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim 2.5 üst şeklinde. İkinci mücadelemiz İsviçre İspanya. Arkadaşlar analizleri biraz kısa tutuyorum. Uzun yaklaşık bir haftadır bir rahatsızlığım var. Çok fazla konuşamıyorum. Biraz sesim kısık. O yüzden olabildiğince kısa anlatmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. İsviçre ile İspanya karşı karşıya geliyor. İspanya için açıkçası grup kötü başladı diyebiliriz. Önce Portekiz'le sonrasında da Çekya ile berabere kaldı. İsviçre daha kötü başladı. İki mücadelede mağlup oldu. Bir gol atıp kalesinde 6 gol gördü. İspanya karşısında puan almak isteyecektir ama İspanya'nın da puana çok ihtiyacı var. İspanya'da oldukça güçlü bir takım. Hatta grubun en büyük favorilerinden. Bu mücadelede ben İsviçre'nin İspanya'ya diş geçirebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ve yine puansız kalacağını düşünüyorum. İspanya'nın artık kazanma zamanının geldiği düşüncesindeyim. Bu mücadelede İspanya zor da olsa İsviçre karşısında galip gelerek ilk 3 puanını alacaktır. Çünkü Portekiz ve Çekya'dan birisi ya da ikisi puan kaybedecek. Hani diyelim Portekiz kazansa Portekiz 7 puana çıkacak. İspanya kazanıp 5 puana çıkarak en azından ikinci sıraya çıkar ve birincilik için mücadele eder. Ben bu mücadelede İspanya galibiyetinden yana olacağım. İspanya'nın artık bu sefer ne olursa olsun kazanacağını düşünüyorum. Ana kombinim şöyle: Portekiz, Çekya 2.5 üst, İsviçre, İspanya maç sonucu 2 şeklinde. Şimdi sizlere hemen kombinimi ve gol var özel kasa katlama kuponumu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hemen şöyle kombinimizi oluşturalım. Uluslar Ligi.
İspanya 1.93 gibi bir oranı var. Portekiz Çekya 2.5 üst 1.82 yüksek oranlı bir kombin oldu. Ama kombinime gerçekten güveniyorum. Kazanacağını düşünüyorum. Şöyle kombinimizi oluşturduk. Şimdi gelelim gol var özel kasa katlamamıza. Onu da İsviçre İspanya mücadelesine oynayacağım. İspanya oyun stili olarak topa çok fazla hakim olan bir takım. Çok şut çekiyor, çok pozisyona giriyor. Bu da dolayısıyla korneri daha fazla kullanmasına neden oluyor. İsviçre çok etkili bir takım değil. İspanya karşısında topu çok fazla ayağında tutamaz. Çok bir pozisyona giremez. Topu daha çok ayağında tutacak ve pozisyona girecek tarafın İspanya olduğunu düşünüyorum. Ve İspanya bu mücadelede rakibine göre daha fazla korner kullanacaktır. 1.52 orandan gol var özel kasa katlamamın bugünkü seri maçı İsviçre İspanya korner 2 şeklinde. Şöyle hemen onu da oynayalım. Kombinlerim bu şekilde. Kombinlerime gerçekten güveniyorum. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.